Herkese merhabalar. Yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Arkadaşlar son günlerde aldığım iki tane çok fazla mesaj vardı. Bir, abi yeni yatırım ne zaman gelecek? Abi Kim Little'ları ne zaman satacağız? Arkadaşlar ben Kim Little'ları bu yatırım fırsatı sayesinde de satmaya karar verdim. Ee, elli bir K'dan sattım. Bazıları da elli üç K'ya gitti ama şu an Kim Little'ları çok kolay bir şekilde e, satabilirsiniz. Şimdi hatta bir fiyatını bir kontrol edelim. Bir yanlışlık olmasın. Sattıktan yaklaşık hemen böyle bir sonra hemen yatırımımı yaptım. Daha yatırımım resmen bitmedi bile, hatta verdiğim tekliflerin e, bir kısmı daha bitmedi diye biliyorum. E, o yüzden de evet elli beş yüz elli bir şu an gibi gözüküyor Kim Little. Aynen elli beş yüze yok. Güzel. E, elli bir K'dan satabilirsiniz arkadaşlar Kim Little'larınızı. Daha uzun tutarsanız elli üç elli dörtlere çıkabilir ama ne kadar bekleyeceğiniz belli değil bir de. Yani artık ben başka yatırımlar da yapmak istedim. E, paramız beş milyona yakındı. Hemen yatırımlarımızı yaptık. Daha fazlası da var. Gördüğünüz gibi yüz doksan üç paket biriktirdik arkadaşlar. Ee, uzun süredir paket açmıyorum. Açmamaya da devam edeceğim. Hayatımda ve e, açtığım en büyük paket açılışını yapacağız. T O T I zamanı. Yaklaşık daha bir, bir ay sonra falan. E, hem FIFA Point'le hem bunlarla birlikte sonsuz paket açacağız. Hedefim bin paket. Şu an yüz doksan üçe geldiği için de çok iyi paketler var. Hiçbir paketimi açmıyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir paket açılışı bizi bekliyor. E, canlı yayın da olacak tabii ki. Çok uzun bir T O T I yayını olacak iki konuğumla. E, onlara geliriz. Daha onları konuşmaya çok var. Şimdi gelelim yatırım konusuna. Arkadaşlar Kim Little'ları sattığımı söylemiştim zaten. E, isteyenler bekleyebilir ama bence elli bir K fena fiyat değil, e, satmak için. Ne yaptım? Arkadaşlar yaptığım şey belli. E, açık açık söyleyeceğim. Çok uzatmayacağım. seksen beş overall oyunculara e, yatırım yaptım arkadaşlar. Satın alma fiyatını da hemen söyleyeyim size. E, şimdi zaten örneklerle göstereceğim. beş K, beş nokta bir, beş nokta iki. Artık sonlarda birkaç tane e, videoyu da geç kalmanızı istemediğim için e, biraz daha şey pahalıdan yaptıklarım oldu. O da beş nokta üç, yani en yükseği beş nokta üç. Evet, yüz oyuncuya da ulaşmış olduk böylece. E, seksen beşleri beş nokta üç K, şey beş nokta iki, beş nokta bir, hatta ortalaması biraz daha bile düşük çıkacaktır. E, aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş K var içinde. Bir iki tane böyle güzel snipe var. Onları da bir göstermek istiyorum. Sonra niye böyle bir şey yaptığımı anlatacağım. Bakalım. Ben mi yanlış hatırlıyorum? beşinci sayfa değil mi diyor? Allah Allah. Peki. Gördüğünüz gibi Trippier falan var ya. İlla oyuncu isimlerine lütfen takılmayın arkadaşlar. Bakın beş yüzler, beş K'lar var. E, beş üçler var. beş bin üç yüz yani. Ee, şimdi güzel bir snipe göstereceğim size inşallah. Bugün bulabilirsem. Hı, yerleri karışmış yeni oyuncu gelince. Mesela dört K'ya snipe'ladım bir tane. İnanılmazdı. E, dört K'ya gerçekten snipe'lamak çok iyiydi. Ee, ne zaman satacağız, kaçtan satacağız o konulara da geleceğim. Sadece yeni oyuncuları buraya yolladığım için bütün oyuncuların yeri karışmış ama yapacak bir şey yok. Sonuç olarak böyle dört K'ya var, dört nokta yediye var, beşe aldıklarım var, beş nokta bire, beş nokta ikiye aldıklarım var ama siz beş nokta bir, beş nokta iki hedefleyebilirsiniz. beş iki güzeldir. Yani ben çok uğraşmayacağım abi diyorsanız beş iki, ben kastıracağım diyorsanız beş bir, yani beş bin yüz ve beş bin iki yüz fiyat paramları iyidir. Ee, şimdi gelin bilgisayara fiyatlar ve grafikler üzerinden bir konuşalım.
Evet arkadaşlar, bilgisayara geldik. Şimdi yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Sitemizin adı Futbin ya da herhangi bir fiyat takip edebileceğiniz site ama ben Futbin'i çok uzun süredir kullanıyorum. Çok memnunum. Herhangi bir <laughs> reklam anlaşmam yok ama gerçekten e, tavsiye edebilirim. FIFA ile ilgili çok fazla ihtiyacınızı bedavaya karşılayan bir site. Şimdi S B C kısmından ratinge göre en ucuz oyunculara geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın seksen beşler şu an seksen üç, beş bin üç yüz, beş bin dört yüz, beş bin beş yüzlerde gözüküyor. Bu artacak zaten çok tipte. Siz beş bin yüz, beş bin iki yüzde alacaksınız arkadaşlar. Bu fiyatlara çok aldanmayın. Bir de en üstteki oyuncuyu çok almaya çalışmayın. Genelde bunlar burada gözükse de her zaman kolay olmuyor almak. Çünkü ben e, Shaw ve Laporte alırken bunlar burada değildi aslında. E, o yüzden şöyle bunda hepsini göster deyip şurada fiyata göre sırala diyorsunuz arkadaşlar. İki kere dediğinizde küçükler gelecektir. Düşükten yükseğe. Burada minimum fiyatı da iki yüz ve üzeri yaparsanız sıfıra giden e, oyuncuları da silmiş olursunuz ve böyle bir liste geliyor karşınıza. Buradan oyuncuları deneyin arkadaşlar. Bir sürü seksen beş overall oyuncu var. E, sizi üzmez. E, price range'e çok bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten hani çok fazla şey olacağını sanmıyorum. on K'ları geçeceğini düşünmüyorum kartın. Benim için satış baremi yedi buçuk falan civarıdır. yedi yedi buçuk baremini takip etmek gerekir. Yani bu kartlar yedi buçuk K'ya geldiğinde ben satılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bakalım mesela aldığımız Laporte üzerinden gidelim. En çok aldığımız oyuncu Laporte mesela. Şimdi beş bin dört yüz, beş bin yüz diyor. Ben garanti veriyorum beş bin iki yüzden falan alabileceğinizi. Şimdi bu kart zirveyi nerede görmüş? sekiz bin sekiz yüzde görmüş. Bir daha olur mu? Kolay değil. E, olabilir yani çok böyle niş özel bir şey gelirse olur ama bu kartı yani şuralarda falan tekrar şuralara gelmesi çok kolay bir olasılık e, bizim gözümüzde. Biz de zaten bu yedi yedi buçuk bandına çıkmasını bekleyeceğiz. Alıyorsunuz arkadaşlar. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. E, kısa video ama etkili video her zaman daha yararlıdır. Sürenizi de çalmak istemiyorum. Yapmanız gereken şey seksen beş overall oyuncuları e, beş nokta iki, beş bin iki yüz, beş bin yüzden almak arkadaşlar. Ve sonra da tutmak. Ne zaman satacağız sorusunun net bir cevabı yok. Ee, hani yarın artmayabilir ama çok uzun da bekleyeceğini düşünmüyorum sizi. Ama kritik olan şey şu, bana lütfen hani ne zaman satacağınızı değil, kaçta satacağınızı soruyorsunuz. Ben e, yedi bin beş yüz bandı çok iyi. Hani ama öyle bir şey gelir ki sekiz buçuk dokuza çıkabilir. Hani illa yedi buçuğa gördüğüm an satarım diye bir şey yok. Yani yedi buçuğa geldiğinde dikkatli takip edin. İnecek mi çıkacak mı? Bu kritik. Yani bu fiyatlarda yapmanız gereken şey bu aslında. Ee, kendinizi şartlamamanız. Yatırımda en önemli şey mesela dokuz K'ya kadar çıkmış bir karttan bahsediyoruz burada. Sonra tekrar sekize çıkmış. Şimdi bayağı bir düşüşte. beş ikiye kadar düşmüş. Yani en son bu hani yaklaşık olarak şurası beş K ise şurada. Yani ne zamanmış? Ee, Ekim, yirmi Ekim'de en son buraya gelmiş. Çok iyi yani. yirmi Ekim'den beri en düşük haline gelmiş kart seksen beşler. Bu da güzel bir yatırım fırsatı yaratıyor bizim için. Ee, yaklaşık iki ay sonra ilk kez bu fiyatları düşmüş. Buna her zaman bu fiyatlar da kalmayacaktır, artacaktır. O yüzden de seksen beşlere alabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi budur. Daha fazla videoyu uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Sorularınız varsa lütfen yazın. E, yorumlara yazın. E, Instagram'ı, TikTok'u, e, Twitch'i takip etmeyi unutmayın. Discord'a gelebilirsiniz. Oradan çok fazla her şeyi duyuruyorum. Özellikle Instagram'ı ve TikTok'u çok aktif kullanıyorum arkadaşlar. E, oralara da bekliyorum sizi. E, abone olmayı da unutmayın. Hedefimiz artık on bin abone. sekiz bin aboneye geçtik. dokuz bin söylemiyorum. Direkt on bini koydum hedef. E, sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.